Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Brawl Pass alınmalı mı? Alırsak içindeki Gale olan kronomatik savaşçı nasıl, bunu göstereceğiz. Ben bunu hesap para yatırmadım. Bayağı bir uzun süredir elmas biriktiriyorduk. Brawl Pass gelmeden önce bile biriktiriyorduk. Şimdi başlıyoruz. Etkinleştiriyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi tüm ödülleri sırayla alacağız. Şöyle göstereyim. Gale'yi de alıyoruz. İlk mega kutuyu kardeşim açacak. Yanımda kardeşim var.
Merhaba arkadaşlar.
İlk mega kutudan hiçbir şey çıkmadı. İkinci büyük kutuyu açıyoruz. Bir şey çıkmadı. Şu 100 jetonu alalım. Büyük kutuyu açıyoruz tekrar. Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar bu benim o silah şeklinde olan hesabımdan daha fazla karakter var bu hesapta. Öyle bir gariplik var. Arkadaşlar inşallah karakter çıkar ya kupa yolundan. Bakın göstereyim. Bunda 29 tane karakter var. Hatta 30 olacak inşallah. Hangisine basalım? Dur. Shelly'e basalım. Shelly'yi fulllemek iyidir. Kardeşime de kutulardan açtırıyorum. Şimdi mega kutuyu ben açacağım. Bunu mega kutuyu açıyorum. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Gale'ye çok az kaldı. Çok heyecanlandım. Hiçbir şey çıkmıyor. Garip bir şekilde. Shelly, Shelly de Shelly, Shelly de Shelly. O Gale'yi alıyoruz. Oo, Gale. Oo, çok güzel bir görünüşü var. Gale'yi deneyeceğiz. O Gale'nin şeyi açıldı. Büyük kutuyu açıyoruz. Bundan sonra da bir şey çıkmaz. Kronomatik savaşçıyı aldık. Shelly'e basıyoruz. Shelly'yi fullleyeceğiz çünkü. Az kaldı Shelly'nin fullenmesine. Ya bir şey çıkmıyor. Acaba neden? Mega kutuyu açacağız şimdi. Şimdi mega kutuyu açıyoruz. Açtık. Of ya, hep 5 yazıyor ama. Gerçi çok karakter var, ondandır. 100 güç puanı Shelly'e bastık ve Shelly'miz 9. seviye. Çok iyi oldu arkadaşlar. Oh, Gale. Bu kadardı arkadaşlar. Şimdi 44'te gelince o büyük kutuyu alacağız. 60'a kadar kasabilirsek Tüccar Gale'yi alıyoruz. Şimdi Gale'yi deneyeceğiz sırayla. İlk ben deneyeceğim. Sonra kardeşim deneyecek.
Gale'de bazı gizemler var. Bakın çantasında Mr. P'nin suratı var. Bakın şu üst kısım. Şu kafasındaki yer. O kaşları var. Güzel ya. Seçelim. Güzel ya, Gale kötü değil. Arkadaşlar Brawl Pass'i de etkinleştirdik. Bayağı iyi oldu. Bu hesabı da 10.000 kupa yaptık. 11.000 kupa yapacağız inşallah. Bunu canlı yayında kasayım mı? Yani sizinle birlikte kupa kasalım mı canlı yayında? Onu da yorumlara yazın. Hemen bir maç tek hesaplaşma oynayalım. Giriyoruz. İnşallah Gale güzeldir. Brawl Pass alınmalı ya. Çok mesela atıyorum 149 taşa mı ne? Birazdan çıkınca bakarım. 149 taşa galiba şey gelmişti. 4 mega kutu. O mu alınmalı, bu mu alınmalı? Bence bu alınmalı. Robot geliyor, kaçayım. Öleceğiz. Ölmedik. Gale'yi sevdim ya, güzel. Biraz kötü oynasam da o canım bir gibi gözüküyor bende şu an. Kaçmalıyım. Şu an biraz hafif donuyor. Bilmiyorum, garip bir şekilde de kasıyor. Gale güzel bir savaşçı ya. Birazdan da kaybetme animasyonuna bakarız. Bir de kaybetme animasyonuna bakalım. Sonra kardeşim oynayacak bir elde. Ondan sonra ben de bir el oynarım, kapatırız. Direkt yenileyim. Öldür beni bu. Düşük kupadayız. Eğer yüksek kupada olsaydık yapmazdım böyle bir şey. Hadi vurun, öldür beni. Vur Dynamike. Hadi. Ben mi öldüreyim illa sizi? Ha. Yenilme animasyonuna da bakalım. 8. olduk, gene yenilmedik. Ben kardeşime vereyim, bir el oynasın. Gale alınmalı. Güzel bir karakter. Şimdi seviyesi düşük, çok vurmuyor. Ama böyle duvar üstünden atabiliyor ultisini. Bence taş biriktiriyorsanız, biriktirdiyseniz Brawl Pass almalısınız. Çünkü birazdan çıkınca dükkandaki 4 mega kutu mu 3 mega kutu mu teklifi var. O teklife bakarız. Ondansa bu Brawl Pass almak daha mantıklı. Zaten para yatırıyorsanız almışsınızdır veya almanız lazım para yatırıyorsanız. Bir 170 taş veya biriktirin. 2 sezon biriktirirseniz yani Brawl Pass alabilirsiniz galiba. Brawl Pass güzel ya. Tüccar Gale'yi de alacağız inşallah.
Kardeşim de iyi oynuyor. <laughs> Diyemem aslında tam da. Çünkü şu an botlarla oynuyor. Onun da kanalı var. Ecrin Başel. Abone olup takip etmeyi unutmayın onu da. Arkadaşlar lütfen şimdi 2 dakika sürmeyecek bir şey söyleyeceğim. Lütfen videoyu durdurup aşağıdan abone olup like atın. Lütfen. 2 dakikanızı almaz. Kardeşim oynuyor şu an. Galeee güzel bir karakter ya. Bu Lopez biriktirip alın. Bir elde ben oynayacağım, sonra kapatacağız. İstersen çalıları kontrol et kardeşim. Arkadaşlar facecam'li videolar gelsin, ona yaklaşma, o çok güçlü. Ama yaklaşmalısın aynen. Vur bir tane daha. Nerede o? Kaçtı. Gerçi mega kutulardan bir şey çıkmadı. Oran yükseldi. Mega kutulardan bir şey çıkmamış olsa da oran yükseldi. Kardeşim birinci oldu. Ben daha demin hemen ölmüştüm. Galeee güzel ya. Çok beğendim. Belde oynuyorum hemen. Bayağı da jeton katlayıcımız oldu. Onlar sayesinde bayağı kasabiliyoruz. Belde oynuyorum hemen. Sonra videoyu kapatırız. Galeee güzel ya. Şöyle kaç... Şöyle vuruyor mu bir deneyelim. Yok, böyle daha fazla vuruyor. İkisine de vuruyor çünkü. Ya şurada robot olacak. Hemen almalıyım kutuyu. Arkadaşlar benim telefondan kaynaklanıyor galiba. Oyun bazen böyle canımızın falan kaç olduğunu göstermiyor. Niyeyse. Onu bilmiyorum. O robot bula gitti. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Özellikle aboneye çok ihtiyacım var. <laughs> 20 aboneyiz. Hesaplaşmaya kaldık. Robotu alırsak çok iyi olur. Şurada bir yük vardı. Şuradan dolaşıp inşallah burada pusmuyordur. Şuradan dolaşıp o yükü alacağım. Robot ölürse eğer... Yok, yük çok uzakta ya. Robotu öldürmeliyim önce.
Aa, robota vur. Otomatik nişan. Hayır. Ha. Şurada şu kutuları da alalım şu şekilde. Yedilik olduk. Galeee çok can yakan bir karakter. Şu an seviye 0. Ben Shelly'yi fulllemek, power play'i açabilmek için Shelly'ye bastım güç puanlarını. Yoksa Galee'ye basacaktım. Galee'yi bir de unuttum. Ulti atamadık. 9'luktuk. İyi ya, Galeee iyi bir karakter. Galeee alınmalı. Size tavsiye ediyorum alınmasını. Ve çıkmadan önce bir şey de göstereyim sizlere. Nani mi öyle bir karakter gelecekmiş. Onda bir özellik göstereceğim size. Evet, Nani. Çok güzel bir karakter ya. Normalde Nani savaş kutularından mı çıkıyor? Bir dahaki sezon eğer Brawl Pass'te gerçekte bir dahaki sezon alacaktım. Bakın arkadaşlar, şu şekilde atışı var. Eğer şöyle atarsak kaç vuruyor ona bakalım. 700. Şöyle vuralım. Şu özelliği çok güzel ya. Mesela neydi onun adı? Tikte kontrol edemiyorduk. Arkadaşlar siz mesajlara bakmayın. Arkadaşlar şimdi çok güzel. Tikteki kafa kontrol ediliyormuş gibi sanki. Ya vurulmuyor yani. Vurulmuyormuş. Vurmayla patlamıyormuş. Bu daha iyi. Bunun özellikle yıldız güçleri aynı neydi onun adı? 8 bitinki gibi direkt bunun olduğu yere ışınlanıyor. O da iyi. Bir adamdan kaçmak için falan çok iyi bir özellik. Arkadaşlar Nani çok güzel bir karakter bence. Ben sevdim. Bakın hasar böyle. Nani'yi bir de bakın, Nani'nin bir bilekliği var. Arkası şöyle. Sağ tarafta bir yüz var. Yukarıda kontrol topuzu gibi bir yer var. Bu kolu eski bu taraftaki, diğer taraftaki yeni. Ben şunun neydi onun adı? 8 bittekine benzetiyorum. 8 bitin tuşlarına benzetiyorum. Çok benzemiyor ama ben ona benzetiyorum. Bu videoda bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Bye bye.